Şimdi şöyle denmiş. Şekilde paralel doğrular verilmiş. 2 tane. Üzerlerinde de 7 tane nokta verilmiş. Rastgele seçilen 3 tanesinin bir üçgen oluşturma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi problem olasılık problemi olarak veriliyor bize. Olasılık dediğimiz şey de istenen bölü tümüydü. İstenen bölü tümü. Yapmamız gereken şey iki tane hesaplama yapmak. Biri istediklerimizin sayısı, bir de tümünün sayısı. Bunları bulmaya çalışacağız. Şimdi şuraya yazıyorum. İstenen, yan tarafa da tümü diyorum. Şu tarafa. Bu da tümü. Şimdi ne istediğimize bakalım. Soruyu tekrar okursak bizim istediğimiz şey 7 tane noktadan seçilen 3 tanesinin, rastgele seçilen 3 tanesinin üçgen oluşturması. Biz üçgen olsun istiyoruz. Seçilen 3 noktanın üçgen olmasını istiyoruz. 3 nokta üçgen olsun istiyoruz. Şimdi buradan nasıl üçgen oluşturabiliriz ona bakacağız. Biz daha önce kombinasyon konusunu ele alırken bu tarz sorularla karşılaşmıştık. İki yaklaşım takip etmiştik çözerken. Birincisi noktaları eşleştirme yoluna gitmiştik. Yani iki tane yukarıdan almıştık. Bir tane aşağıdan almıştık. İki tane yukarıdan bir tane aşağıdan alırsak kesinlikle üçgen olur. Veya iki tane aşağıdan bir tane yukarıdan almıştık. Eğer iki tane aşağıdan bir tane yukarıdan alırsak yine kesinlikle üçgen olur. Ama şöyle bir yaklaşım takip edersek, biz rastgele noktalar seçersek bunların üçü de aşağıdan gelebilir, üçgen olmaz. Veya üçü de yukarıdan gelebilir, yine üçgen olmaz. Şimdi bunlar üçgen oluşturmayacağı için tümünden bunları çıkararak da hesap yapabiliriz. İki şekilde de hesaplanabilir. Ben ikinci yöntemi kullanacağım. Yani üçgen oluşturmayanları tümünden çıkaracağım. Bu arada tümünü de hesaplamış oluruz. Şimdi tümü dediğimiz şey 7 tane noktamız var. Bunun üçlü kombinasyonları olacak. Yani tümü dediğimiz şey 3 tane nokta seçme. 3 nokta seçme. 3 nokta seçiyoruz. İstediğimiz şey ise bu 3 noktanın üçgen olması. Şimdi 3 tane nokta seçelim. Toplam 7 tane nokta var. 7'nin üçlü kombinasyonuyla seçebiliriz. 7'nin üçlü kombinasyonu 7, 6, 5 bölü 3, 2, 1.
3, 2, 1, 6 yapar. Sadeleşir. 7 kere 5 35 olacak. Yani tümü 35 olacak. Şuradan mesela devam etmek istersek isteneni birazdan bulacağız. Tümü 35 olmuş oldu. 35 tane 3 nokta seçebiliyoruz. 35 farklı şekilde. Şimdi ben isteneni şöyle bulmak istiyorum. Tabii yukarıdan aşağıdan ayrı ayrı seçerek de yapabiliriz. Mesela 2 tane yukarıdan, bir tane aşağıdan veya bir tane yukarıdan, iki tane aşağıdan seçerek de hesaplayabiliriz. Böyle bir hesaplama da yapmak mümkün. Ben böyle yapmayacağım ama. Şimdi şuradan devam edelim. Eşittir diyorum. Bir kere tümünden ya da şöyle yazayım önce. Şuraya istenen diyeyim. İstenen. Tümü eksi istenmeyen ya da şöyle daha açık yazayım da daha anlaşılır olsun. Üçgen olanları istiyoruz. Üçgen olanları. Üçgen olan. Bunu şöyle bulabiliriz. Tümünden üçgen olmayanları çıkarırız. Üçgen olmayan. Üçgen olanları bulmak istiyorsak tümünden üçgen olmayanları çıkarabiliriz. Şimdi tümü zaten 35'ti, az önce hesapladık. Şimdi bundan üçgen olmayanları çıkaracağız. Yani nasıl bir seçim yaparsak üçgen oluşturamayız. Onları bulmaya çalışacağız. Eğer biz noktalarımızın üçünü de yukarıdan seçersek üçgen oluşturamayız aynı doğru üzerinde oldukları için. O halde tümünü de yukarıdan seçince üçgen olamıyor. Yukarıdakilere bakalım. Toplam 3 tane nokta var. Bu 3 noktadan 3 tane seçersek, 3 tane seçiyorduk zaten biz noktamızı. Yukarıdakilerden seçersek üçgen olamayacak. Doğrusal oldukları için. Tabi benzer şekilde biz bu 3 noktayı aşağıdan seçersek de üçgen olmaz. Yani şu aşağıdaki noktalardan herhangi üçünü seçersek yine üçgen olmaz. O halde aşağıdakilere bakarsak toplam 4 tane nokta var. O 4 noktadan herhangi üçünü seçersek yine üçgen oluşturamayız. İşte üçgen oluşturulamayanlar bunlar. Bunu tümünden çıkaracağız. Yapalım hesaplamaları. Burası 35. Şimdi 3'ün üçlü kombinasyonu 1 yapar. 4'ün üçlü kombinasyonu 4 yapıyor. 1 eksiği olduğu zaman üstteki sayı eşit oluyordu. İki sayı birbirine eşitse de sonuç 1 oluyordu. Şimdi burası eksi 5 yapar. 30'dan 5 çıkınca sonucumuz da 30 olur. Yani bizim istediğimiz nitelikte de 30 tane seçim yapılabiliyormuş. 30 farklı biçimde üçgen oluşturabiliyormuşuz. O halde istenen kısmı da 30 olacak. Sadeleştiririz. 5'e böleriz 7. 5'e böleriz 6. Yani bizim işlemimizin sonucu 6 bölü 7 olacak.
Şimdi başka örnek bakalım. Diğer örneğimiz şöyle verilmiş. Şimdi bir tane tablo verilmiş. Cinsiyetler verilmiş bayan ve erkek olarak. Meslekler verilmiş öğretmen, polis olarak. Şimdi bu topluluktan rastgele seçilen bir kişinin öğretmen veya bayan olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şöyle biraz küçülteyim. Her zaman için olasılık aynı mantıkla hesaplanır. Olasılık dediğimiz şey istenen bölü tümüdür. İstenen bölü tümü. Şimdi ne istediğimize bakalım. Şimdi istediğimiz şey, bizim istediğimiz şey rastgele seçilen bir kişinin öğretmen veya bayan olması. Yani kadın olması. Bölü tümü olacak. Şimdi istediğimiz şey bu. Öğretmen ya da kadın olması. Şimdi bakalım kaç tane var bizim istediğimiz nitelikte. Mesela öğretmen olan kaç tane var ona bakalım. Tabi tabloyu okurken şöyle değerlendireceğiz. Burada 5 tane bayan öğretmen varmış. 8 tane erkek öğretmen varmış. Yine benzer şekilde 3 tane bayan polis varmış. 10 tane de erkek polis varmış. Böyle değerlendiriyoruz. Şunu şöyle sileyim. Yani öğretmenler şu an sarıya boyadıklarım. Polislerse şu an yeşile boyadıklarım. Şimdi öğretmenlerin sayısına bakalım. Kaç tane öğretmen var? Bakalım öğretmenlere. 5 tane bayan, 8 tane erkek, 13 tane öğretmen var. Şimdi bayanlara bakacağız. Yalnız şöyle demeyeceğiz. Normalde baktığımız zaman bayan olanların sayısı 5 artı 3'ten 8 yapar. Ama biz buraya 8 yazarsak bu 8 kişinin içerisinde öğretmen olanlar da var. Öğretmen olan bayanlar da var. Biz onu bu 13'ün içinde zaten hesaplamıştık. Bu nedenle burası 5 olmayacak bayan olanlar. Bizim istediğimiz grup bu yapı içerisinde şurası olacak. Öğretmen olanlar burası veya bayan olanlar. İşte o da burası. Bayan olanlar da şurası. Şu an kırmızıya boyadığım kısmı istiyoruz biz. 13 tane öğretmen var. Bir de öğretmenlerin haricinde şurada 3 tane bayan polis var. Bu 5'i zaten saydık daha önce. O yüzden saymayacağız. Buraya 3 getireceğiz. Yani 5 artı 8 13. 3 de burada 16 tane bizim istediğimiz nitelikte kişi var. 16 kişi var bizim istediğimiz nitelikte. Bölü tümü diyeceğiz. Tümüne bakalım. Burası 16 idi. 10 da burada 26 olacak. 16 bölü 26 olur. Tabi sadeleştirebiliriz. 2'ye böleriz 8. 2'ye böleriz 13. Bunun sonucu da 8 bölü 13 olur. Yani bizim istediğimiz nitelikte olanların olmalarının olasılığı 8 bölü 13'müş. Başka bir örnek bakalım. Şimdi diğer sorumuz şu.
Şimdi şöyle bir soru verilmiş. Aynı özellikten 2 mavi, 3 sarı topun bulunduğu bir torbadan rastgele 2 top çekiliyor. Buna göre çekilen iki topun da aynı renk olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle ben topları şöyle boyayarak göstereceğim. İki tane mavi topumuz varmış. Şöyle iki tane mavi. Aynı torbanın içerisinde 3 tane de sarı varmış. Şöyle 1, 2, 3 tane de sarı varmış. Bizden olasılık isteniyor. Olasılık. Tabii olasılık her zaman istenen bölü tümü şeklinde hesaplanıyordu. İstenen bölü tümü. Şimdi istenene bakalım. Şöyle yazıyorum. İstenen. Diğer tarafa da tümü diyorum. Tümü. Şimdi ne istediğimize bakalım. Burada kendisi ifade etmiş zaten. İki tane top çekecekmişiz. Her ikisinde de iki top çekiliyor. Burada iki top çekiliyor. İki top çekilir. Tabii burada da iki top çekilecek. Şimdi iki top çekiyoruz. İstediğimiz şey iki topun da aynı renk olması. Aynı renk olmasını istiyoruz. Nasıl yapabiliriz? Sarı mavi şeklinde seçmeyeceğiz. Ya ikisini de mavi olacak şekilde seçeceğiz. İki mavi seçeceğiz. Ya da iki tane sarı seçeceğiz. Böyle olmalı. Aynı renk olmasını istiyorsak ya iki mavi seçmeliyiz ya da iki tane sarı seçmeliyiz. Şimdi iki maviyi kaç farklı şekilde seçebiliriz ona bakalım. Toplam iki tane mavi var. İki tane mavi seçeceğiz. 2'nin ikili kombinasyonuyla seçeriz. Artı diyorum, bu ikisi aynı anda gerçekleşemiyor çünkü. Eğer iki olay aynı anda gerçekleşemiyorsa toplayacaktık ikisini, değerlerini, adetlerini hesaplarken. Şimdi iki tane sarı seçebiliriz. Toplam 3 tane sarı var. Bu da 3'ün ikili kombinasyonu olur. Yani 3 tane sarı toptan 2 tane sarı top seçmiş oluyoruz bu durumda. Şöyle biraz küçülteyim. Hesaplamalarını yapalım. 2'nin ikili kombinasyonu 1'dir. 3'ün ikili kombinasyonu 3'tür. İkisini topluyorum. 4 olur. Bunun sonucu 4. Şimdi tümü dediğimiz şey şu kurala bakmaksızın iki tane top seçme işlemi. Burada iki tane top seçiyoruz. Yine iki top seçilecek. Herhangi bir kuralımız da yok. Yani şu kurallara bakmaksızın hesaplamaya çalışacağız. Şimdi iki tane top seçiyoruz. Toplam top sayısı 5. 5 tane top var. 5 tane toptan herhangi ikisini seçiyoruz. Kaç farklı şekilde yapabiliriz ona bakıyoruz. 5 çarpı 4 bölü 2'dir. Sadeleştiririz. 2'ye bölüyorum 1, 2'ye bölüyorum 2. 5 ile 2'yi çarparsak bunun sonucu da 10 olur.
Yani 10 tane seçebiliriz. Tümü de 10'muş. Şimdi ikisini oranlayacağız. Olasılık dediğimiz şey bunların oranıydı. Şöyle yazarız. İstenen 4, tümü 10. Burada sadeleştiririz. 2'ye böleriz 2, 2'ye böleriz 5. Bunun sonucu da 2 bölü 5 olur. İstediğimiz olasılık bu oldu. Başka bir soru bakalım. Şimdi diğer sorumuz şu olacak. Şimdi şöyle denmiş. 7 kız ve 3 erkekten oluşan bir grup içinden rastgele 3 kişi seçiliyormuş. Buna göre seçilen kişilerin hepsinin erkek olma olasılığı kaçtır? Şimdi toplam 7 tane kız varmış. Şöyle yapayım onları. 7 tane kız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kız varmış. 3 tane de erkek varmış. Şöyle 1, 2, 3 tane de erkek var. 7, 3 de burada toplam 10 kişiler. Şimdi biz bir olasılık hesaplamaya çalışacağız. Şöyle yazıyorum. Olasılık. Bütün olasılıklar aynı şekilde hesaplanıyordu. İstenen bölü tümü. İstenen bölü tümü. Şimdi bu iki değeri hesaplamaya çalışacağız. Bakalım onlar nasıl hesaplanacak. Şöyle istenen diyorum. Yanına da tümü diyorum. Bunları hesaplayacağız. Şimdi ne istediğimize bakalım. Tabii şöyle bir şey gerçekleşiyor. 3 kişi seçiyoruz. Yani bunların ikisinde de 3 kişi seçiyoruz. Burada da 3 kişi seçilecek. Burada da 3 kişi seçilecek. 3 kişi seçilir. Her ikisinde de 3 kişi seçiyoruz. Ama bizim birinci kısmımızda, birinci durumumuzda yani istediğimiz şey seçilen kişilerin hepsinin erkek olması. Hepsinin erkek olmasını istiyoruz. İstediğimiz şey bu. 3 kişi seçilir. Üçünün de erkek olmasını istiyoruz. Hepsi erkek olsun istiyoruz. Hepsi erkek olsun. Erkek olacak şekilde seçeceğiz. Böyle olsun istiyorsak erkeklerin içerisinden seçmeliyiz. Toplam 3 tane erkek var. 3 tane erkek. Bu 3 tane erkek içerisinden 3 kişi seçeceğiz. Yani 3'ün üçlü kombinasyonunu kullanırız. 3'ün üçlü kombinasyonu da 1'dir. Yani biz istediğimiz nitelikte sadece bir tane seçim yapabiliriz. İstediğimiz nitelikte bir tane olabiliyormuş seçim. Gelelim ikinci aşamaya.
Tümünü hesaplayacağız. 3 kişi seçiyorduk tümünü hesaplarken. Toplam 10 kişi var. 7 kız, 3 erkek, 10 kişi. 10 kişiden 3 kişiyi seçeceğiz. 10'un üçlü kombinasyonu bu da 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 olacak. Sadeleştirelim. 3'e bölüyorum 1, 3'e bölüyorum. Burası 3 oldu. Diğerini 2'ye bölüyorum 1, 2'ye bölüyorum 4. 3 kere 4 12, 10'la da çarparsak 120 yapar. Evet, 120 oldu. Bunu bulduk. Şimdi olasılığımız ikisinin oranı olacak. İstenenlerin sayısı 1'di. Tümü 120 idi. O halde sonucumuz 1 bölü 120 olur. Bizim olasılığımız.